Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2021 MyClub'da Kızıl Elma Kenan abiyle ikinci maçımıza çekiyoruz. İlk maçı Kenan abinin kanalına atmıştık arkadaşlar. Şimdi de ikinci maçı yapıyoruz. İlerleyen günlerde de oyuncularımız çoğaldığı zaman arkadaşlar, Player of the Week oyuncular gelmeye başladığı zaman siyah top silme cezalı da maçlar gelecek. Güzel planlarımız var. Mutlaka Kenan abinin kanalını da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Mikrofonun diğer ucunda Kenan abi var. Şu anda ekranda zaten kadroları da gördünüz. Çok fazla uzatmadan 8 saniyemiz kaldı zaten. Başlayalım. Kenan abiye de söz vereceğim. Başlama vuruşu dedik. Maçımıza gidelim. Kenan abi sen de bir şey demek ister misin abi?
Valla dünkü maç çok çekişmeli olmadı yani, böyle çok pozisyonlu geçmedi. İnşallah bu maç daha güzel olur. Bakalım.
Aynen abi. Şimdi takımlar zaten iyi değil biliyorsun. Oyuncuların aşinalığı iyi değil. Menajerin takım ruhu düşük vesaire. Bunlar zamanla oturdukça daha da güzel maçlar çıkacaktır diye düşünüyorum ben.
İnşallah, aynen öyle.
Aynen aynen.
Good evening wherever you are on this most pleasant evening.
Sana başarılar diliyorum arkadaşlar. Bu arada Hilal Gücü formamızı yaptık arkadaşlar.
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
Bir tasarım yaptım kendim. Amblemi falan zaten eski takip eden arkadaşlar bilir.
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
Formamızı ilk defa bu maçta görmüş olacaksınız.
The car parks are full. There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we
Bakalım beğenecek misiniz? Yorumlara yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Başarılar diliyorum abi sana da.
Ben de sana başarılar diyorum.
expect every
Maça başladık.
Şey ben göremiyorum tabii, normal formaları görüyorum da.
seat to be filled. An atmosphere of great expectation
Aynen abi.
Şeyden mi, PES Master'dan mı yaptın?
and excitement.
Aynı geçen seneler gibi yoksa?
We are in this super stadium for a super club, truly one of the iconic buildings of 21st century sport, the
Aha, aynen abi. Yok PES şeyden, oyun içerisinden yaptım abi.
Bu
Sen Fernando
Allianz
arada ben
Torres'i koymuşsun herhalde
Arena.
aynen Torres'i oynatıyorum.
forvete.
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
Şeye
Dokunursa
Hidetoshi Nakata, I think, will be an interesting player to
aslında kaleye
tabii
watch
vurmam lazım.
dünyanın en iyi sol beki bugün yok bende.
in this, Peter. A great all-round midfielder who
Onun kontratı bitti.
Öyle mi abi?
loves to just hold those central positions.
Beyaz top diye yenilemedim zaten. Lan nereye?
And a trailblazer, one of those modern-day playmakers, all action, covers so much ground, doesn't he? More than just a number 10.
He does. I mean, he does so many things well in his game that he's respected throughout the world.
Geçmedi Rummenigge'ye.
Şimdi sola doğru oyunu açtık.
Rijkaard drives it forward.
Del Piero. Orada da Muto'yu gördük ama kötü yere pas geldi. Ah be. Messi.
Fernando Torres.
Fernando Torres. Vurdurmamamız lazım.
Torres with a shot!
Çok iyisin be kaleci. Sinan Bolat.
Luis Alberto
Şimdi bir kontra atak olur mu? Del Piero'yu gördüm.
into the channel.
Harika gördük orayı.
Del Piero could try cutting inside here.
Alessandro Del Piero. Orta geldi yerden.
Timely intervention.
Olmadı.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are
Yapma.
Teşekkür ederim.
quite high.
Messi!
Abi affetmem.
He scored!
Hatayı affetmem abi.
Helal olsun be.
<laughs>
That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
Şöyle formamızı da yakından bir görelim. Arkadaşlar da görsünler.
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
Vieira ile aldığım adamı attım aslında ama.
That was thumped.
Daha yakın çekim var mı? Yok ya. Buradan arkadan gösteriyor. 1-0 öne geçiyoruz. 19 yaşındaki genç Messi ile hatayı affetmiyor.
Well, that has certainly made things interesting.
Bu arada Vieira çok iyi abi ya.
Parada.
Ha?
Öyle mi diyorsun?
Abi çok sağlam ya. Rijkaard da fena değilmiş ya. Ben çıktığında biraz sızlandım falan filan ama.
Rijkaard. Luis Alberto.
Rekart güzel ya. Yani şimdi defansif orta saha ya.
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
Hızlara bakıyorsun galiba. Sen hani ondan belki
And now the breakaway.
Allah ne oldu?
şey yapmadın. Biraz bir kasma oldu sanki ya.
Now it's Torres. He's gone for it!
Şimdi Kenan.
They've done it!
Kızıl Elma Kenan. Kim abi? Torres mi o Rummenigge mi? Yo, Nakata'ymış.
Bazen susmak daha iyidir Mustafa.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and
Nakata
Bazen
decisive,
attı.
susmak daha iyidir.
ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Daha dakikalar 19. 2 gol var maçta. Çok hızlı başladı. Gol sevinci yaşıyor. İyi vurdu ha abi. O çaprazdan gerçekten.
Aynen. Ya geliş açısı güzel olduğu için direkt vurdum zaten.
Yani
Yoksa
aynen. Ya kalecilerimiz de zaten
ya bir de Mustafa hani açıkça söyleyeyim ben şimdi mesela online My Club oynasam seninle oynadığım gibi oynamıyorum, anladın mı?
And that has added a whole new complexion to the game.
Daha böyle kontrollü, daha şey ama biz şimdi burada dostluk maçı yapıyoruz.
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
Güzel goller olsun falan filan olsun.
aynen aynen abi aynen.
Tails most definitely up now.
Şekiller şükürler.
Ya maksat da o zaten abi. Şimdi mesela mobilde de ben online maçlar oynuyorum. Arkadaşlar işte söylüyor böyle bazen abi işte şöyle yapma böyle yapma.
Get the better of his opposite number.
İşte ki garantiye oyna falan filan bilmem ne.
Now it's Messi.
Ya ben diyorum hani ya normal sıradan oyun abi bir şey yok ya.
Messi. Oh, he's brought him down, and it is a penalty.
Abi penaltı mı çaldı?
Penaltı çalacak tabii Mustafa.
And that really is the last thing they wanted to
Abi ya ciddi misin ya?
Hız patlaması yaptım.
do. Players protesting furiously, but there's little or no sympathy from the ref.
Abi bir bakalım pozisyona Allah için ya bakalım.
Bakalım bak tamam, sol ayağına dikkat etmesin ama. Bak gördün mü? Çektim topu yani.
Abi takılmış ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani takılı kalmış orada.
Takılmış mızraklara.
So having trailed, this to go ahead.
Kim? Rummenigge. Bakalım neler olacak.
And they've turned it round.
Of. Direkt çatladı lan.
Ne yaptın abi ya öyle?
Direkt çatladı lan.
Panenka bekliyordum ben ama Panenka atmadın.
Oh, dispatched with certainty.
Biliyorum beklediğini.
That was a big pressure kick and he didn't let his team down.
<laughs>
Took that
Ben de
Rummenigge 2-1
so calmly.
beklediğini bildiğim için.
yaptı. Abi o topa zaten atlasaydım bir şey söyleyeyim mi?
Bak. Gördün mü Mustafa?
Aynen. Topa müdahale yok abi. Direkt ayağa girmiş. Doğru.
Aynen. Direkt kırıldı ha.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? O köşeye atlasam bile o topu tutamazdı ya.
Tutamazdın aynen.
Yok.
Well, this is what we've been waiting for.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt.
Great strength, too strong for his opponent. He's got away.
Messi girdi.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Ya. Sen çektin değil mi abi onu? Oyuncuyu oraya.
Hmm. Ya onu diyorum sana mesela benim çektiğimi görüyorsun.
Nakata. Messi.
Daha doğrusu ben senin oraya atacağını tahmin ediyorum.
Nakata.
Yürütüyorum, sen ona rağmen atıyorsun işte.
Nakata plays it forward.
Onu demek istedim ben.
Fernando Torres. He's had a go! He has done it! 2 to the good!
Rummenigge 3-1 yaptı.
They have breathing space!
Sesini kıstı Mustafa'nın. <laughs>
He was really quick to react to the initial save, and he has his reward.
Bugün şeyi ya yorumlara okudum mu bilmiyorum da herkes yazıyor zaten.
Well, for me, that's just pure credit and brilliance. It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it.
Mustafa abi diyor Rummenigge ile oynamadığı için bilmiyor abi diyor. Rummenigge çok iyi falan diyorlar.
It's fantastic.
Ha.
Ama
Bu da cevap mı oldu yani?
So the lead now is 2.
özellikleri falan. Ha?
Bu da bana cevap mı
Well,
Ya yok cevap için değil.
olmuş oldu?
Bunu atsın zaten canım bir zahmet de.
everything is going to plan, Peter. A day for a regular managerial heartbeat, at least for one.
Şeyi demek istiyorum. Özellikleri falan bayağı iyi ama gerçekten Mustafa.
Rummenigge'nin iyi iyi abi aynen. Yok ona dediğim bir şey yok da.
Hı. Tabii kullanmak lazım da.
Tabii.
Good challenge, he just stood firm.
Abi ne oluyor ya?
Ya benim defans hala çok kötü.
The ball's come loose and the chase is on.
Bir de ben online'a girmedim hala, şey bekliyorum ya Mustafa. Etkinlik geliyor ya bazen. İşte ilk 5 online maçını yaparsan şu kadar top açacaksın bilmem veya ne bileyim 50.000 GP veriyor bilmem falan filan.
Aynen ben de girmedim abi. Aynen aynen.
Onları bekliyorum o yüzden.
Parada.
Bakalım Perşembe günü bir etkinlik gelecek mi? Ben de onu merak ediyorum.
And that'll be the last act of the first
İlk
İlk yarı sonucu.
half.
yarıda 4 gol birden var arkadaşlar. Kenan abi 3-1 önde şu anda. Bakalım ikinci yarıda neler yapacağız. Tabii ofansif olarak şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Kenan abinin kadrosu benden daha iyi. Çünkü bana daha çok orta saha ağırlıklı oyuncular çıktı. Oyuncu değişikliği yapacak mısın abi?
Yok yani şimdi yapmayacağım, daha sonra belki.
Topa sahip olma ortada gibi ama tabii Kenan abi daha çok pozisyona girdi. Zaten 3 tanesini de gole çevirdi. Bakalım bizim henüz çok fazla gol hariç bir etkili pozisyonumuz olmadı.
And we're underway again.
O da hatadan geldi zaten. Kenan abinin hatasından.
Look, before they might...
Messi'nin önü bomboştu.
And it's Messi. Hits one!
Ama bu gol güzel gol.
Oho!
And more and more and more!
Bu gol güzel gol. Karl-Heinz Rummenigge hat-trick
Hat-trick yaptı.
And surely that settles it.
yaptı. Ama organization güzeldi ya.
Well, that was such a smart exchange of passes, and it took so many defenders out of play in one quick movement.
Abi defans yetişemiyor ki. Verkacı bak şimdi peşinden koşuyor adam ama yetişemiyor yani Rummenigge'ye.
Wonderful goal.
Ya bir de Mustafa dün açık söyleyeyim
He's made it three. Quite a day at the office for him.
Oh, he's been unstoppable in this match.
pas yardımı seviyeleri var ya
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
Evet abi.
ayarlarken. Ben normalde 2 oynuyorum hep.
So now the difference is 3.
1 oynayayım dedim dün. Birde de hani bayağı şey var diyordu. Hatta dedim ya sen lan bende sıkıntı var falan diye. 2'ye döndüm tekrar ya.
Messi.
Anladım abi.
Almost an hour gone.
Yani ona alışmak lazım tabii ama.
And here's Torres.
Rummenigge koşuyor musun evlat?
Chance to cross here.
Gelmedi Rummenigge'ye.
Luis Alberto.
İlk pozisyonda atman lazımdı abi.
Oh, no, that's not the ball he wanted.
Messi'yi ona çıkaramadık ya.
Back into the middle. And the counter. And Messi! That tested the keeper.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Terlemeye başladık. Maçın <laughs> ilerleyen dakikalarında.
Fernando Torres really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Out to the left it goes. Gets the better of his man. Del Piero! Keeper gets just about enough of it.
PES United know they can rely on the counter, and they've just expressed a warning.
Nereye atıyorsun Messi be?
He's got the ball. Goes for goal!
O bu.
Pasın güzelliği harika ama abi. Pasın güzelliği harika.
Aynen.
Çok
PES
Pasın güzelliği
ince gördüm orada.
United are really pouncing on any stray passes in midfield.
harika. Bak Messi'nin aslında içeri koşusu da güzel. Bak dikkat et.
We're talking seconds from
Bak görüyor musun? Arkaya arkaya koşuyor bak.
Aynen aynen. Aynen çok
interception to the back of the
Görüyor musun bak?
güzel.
net. It's counter-attacking heaven.
Güzel.
İlk bir daha seyret bak seyret, seyret bir daha gösterirse önce arkaya arkaya gidiyor. Bak boşa çıkıyor. Bak gördün mü? En soldaydı. Dikkat etmedim galiba da.
Aynen aynen. Yo, kaçıyor. Elini kaldırarak kaçıyor zaten.
Tekrar da görürsün. Önce böyle geri geri adımlar atıyor falan filan yapıyor. Gel gel yapıyor yani.
So is this the start of a comeback? Vieira. So time for changes on both sides, actually.
Şöyle bir şişirelim bakalım.
It's going to be a double change then.
Marco Paşa'ya. Marco Paşa indirir.
Vieira.
Abi ne yapıyorsun ya?
They've got it back as soon as they gave it away. Messi spreads it towards the left. Vieira.
Ya oraya atmadım evladım be.
Destro. He's picked him out.
Abi pasa bakar mısın ya? Oo Del abi bu nasıl oyuncu ya? Ya koskoca Del Piero'sun sen ya.
Nakata.
Ya forvetimin olmaması çok büyük dezavantaj ya.
And it's Nakata. Ball's loose. Who's getting there?
Abi ne oluyor ya? Karambole bakar mısın top?
Nakata already, of course, on the score
Lan
Ve maç
sheet.
dur be.
bitiyor.
Sırf Messi'yi atayım diye uğraşıyorum orada sabahtan
And that's that.
Yani
beri.
What a game.
Rummenigge hakkında
Bir bok kalmadı.
Memorable for its fluctuation in fortunes and astonishing turnaround.
konuştuk. İleri geri konuştuk. İşte şöyledir böyledir. Rummenigge bize sanki ders vermiş gibi oldu bu maç.
So what do you take away from it all, Jim?
Arkadaşlar 6 gollü güzel bir maç oldu.
One-sided and only one winner, Peter. The players didn't show enough togetherness, and it was weak throughout.
Dediğim gibi oyuncular daha yerli yerine oturmadı. Player of the Week geldiği zaman da dediğim gibi Kenan abiyle güzel çekişmeli siyah top silme cezalı maçlar da yapacağız inşallah.
And with that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
Aklımızda güzel fikirler var. Tabii ki ama dediğim gibi kadrolar daha oturmuş değil. Forvet oyuncumuz yok, defans oyuncularımız yok. Sadece ikonlardan bulduğumuz oyuncularla maç yaptık. Güzel bir maç oldu. Yenildik ama zamanla daha da iyi olacağız. İnşallah tabii Kenan abi bizden PlayStation anlamında konsolda daha tecrübeli. Kenan abi tebrik ediyorum seni. Eline sağlık diyorum.
Allah razı olsun, senin de eline sağlık.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ya bunlar işte alıştırmayı dediğin gibi inşallah ilerleyen günlerde daha zevkli. Belki şu ses sorununu da çözeriz. Biz farkındayız arkadaşlar yani neyin ne olduğunun.
İnşallah abi. Aynen.
İnşallah bunları çözeriz. Daha güzel videolarla karşınıza çıkarız.
Aynen. Sizlerin desteğiyle birlikte arkadaşlar inşallah daha güzel içerikler çıkartmaya çalışacağız. Videomu burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.